Lan. Yine nereye düştük? Ana robot uyuyor. Oğlum çok tatlı la bu G S C S'de. Gidelim gali. Kütahyalıyım çaktırmayayım. Bismillah. Yakalama robot abi. Ne diyor bu? Yine başımız belaya girdi sanırım. Hayırlısı olsun. Başlıyor. Ana geliyor, kaç kaç. Koş lan. Ne bakıyorsun kardeş? Fırla. Zıpla lan. Son herhalde. Aha geldik. Welcome to havalandırma. Ege'ye gelemiyor. Bitti herhalde. Oğlum deli gibi neden bekliyorum? Gideyim. Bakalım bizi neler bekliyor. Havalandırma havalıymış. Hoppala. Yukarı çıkan bakalım. Hememe boru var. Hoppa. Lan. Rahmetli düşmeyi severdi H P S C S B'de. Ramazan'a El Fatiha. Bu sefer yapacağım lan. Hoppik. Az kaldı. Bitti yere. Aldım kutuları iyi. Anladım. Benim rahmetli dedemin kutuları bunlar. Aha bitti. Aha soba borusu. Hocam sobayı bizim köye götürsem. Hoca olmaz oğlum. Tamam hocam ya H S S. İnteyi. Ölmekten bıktım la. Proyum beya. Buradan geçtik. Burayı atladık. Burayı zıpladık. Ve buraya geldik. Buralar kolay ya. Burada kolay. Burada ne var? Bu tip neler şart? Neyse parkura devam. Zıpla ke. Bit ke. Hadi ke. Ben ke demeye başladım ke. Asit bula. Bismillahirrahmanirrahim. Kim bilir başımıza neler gelecek neler.
Bitti. Yine mi robot? Allah'ım sen koru Rabbim. Run. Anne. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete amanin. Başılarda sonu yok. Dönüyorum dönemiyorum amaninin. Oh. Yine mi la? Senin yapacağı oyunun ben ta ananısı. Sakin olmam lazım. Başaracağız. Ucu ucuna. Oh geçtik hoba. Merdiven hememe. Lazer mi? Olamaz. Biliyordum. Lan bu ne? Kaç kaç kaç. Geçiyorum. Aha robotlar. Ulan sizin ananızın. Yeni nesil robot. Kaç. Biz sadece Allah'tan korkarız. Yettiniz lan. Dönüp dolaşıp yine aynı yere mi geldim? Ap. Yardım edin. Takıldı orada. İş ölmem. Geliyor Uğur böceği. Amanin. Afiyet olsun paşam. Geçmem lazım ya. Hoppayı ver çekirge. Kurtulacağım.
Bismillah. İlk atışta öldüm. Neyse ilk elin günahı olmaz. Aha geçtim. Bu arada bir şey diyeceğim. Abonem düşüyor, üzülüyorum, şuradan abone olur musun? Çok zor değil, şu kırmızı abone ol tuşuna basacaksın. Neyse devam. Oğlum anlatırken geçtim la. Zıplama geldi. Hop. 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 Üç defa daha hop der. Hop hop hop. Yollarımız kesişti. Şarkı söyler. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Herkes kötü biri sanıyor. Ulan hayatta bari değer bari diye verin.
Ulan hayatta verin.
Ses aynı anda oldu la. Düzeltiyorum. Ulan hayatta bari değer verin. bir iki üç öldüm. İntikam vakti robocuk. Ver mehteri. Dıt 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 milliyetin korkuları Ceddin Paşa dı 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 dı. Korkuları düşman önü dı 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 dıt. Bir ölür bin diriliz ulan. Fake attım. Haydi bakalım robot bey. Sen mi yamansın ben mi? Bey mi yaman dey mi yaman? Öyle kaçmak yok. Türk'ün düşmanı bitmez. Sen ölürsün diğerleri gelir.
Kobachi, Ben Elmi.
Kelleni aldığımda hissedeceksin. Şehadet şerbeti içene kadar pes etmek yok. Nasıl Mübariz Mharimov tek başına yüz otuz Ermeni öldürmüş, biz de seni öldürürüz. Elini kolunu sallayarak geziyor bir de bak bak. Öldü ehehehe. Oyun bitmiş. Binelim. Gidiyoruz.
Kaza yapıyoruz lan. Olamaz. Ana kaza yaptık. Heykelim var. Video bu kadardı, kanala abone olmayı unutmayın. Çok emek veriyorum. Hoşçakalın, bay bay.